Arkadaşlar yirmi bir euro ile karşınızdayız. İçin, birisinin içinde para var. Sonra hepsinin içinde pekmez var.
<laughs> Hayır. Ee...
Süt de var.
<laughs> Evet Çar. Aybüke Hüma ile babasına güzel bir sürpriz hazırladım.
Ben beş istiyorum.
İkisine de sürpriz olacak. Tabii içerisinde ne olduğunu bilmiyorlar. Ee, burada on tane bardağımız var.
Evet.
Ee, içi her birinin içerisinde para var. İçindeki poşetin içinde, poşetin içinde ne olduğunu bilmiyorsunuz.
Parayla ne yapıyoruz?
Ee, onu ağzınızla patlatıp bir yudum, sadece bir damla içmeniz bile ye-, ya da yemeniz bile yeterli. Onu yiyip ya da içmezseniz parayı diğeri alıyor. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Ee, baban <laughs> baban onu patlatıp e,
Anlaştık, hadi bakalım.
Eğer içemezsen ben içemezsen bana vereceksin.
içemezse Aybüke, evet, sen içersen parayı sen alacaksın.
Tabii.
Evet.
Anlaştık mı?
Sonra sonra bakkaldan kendime bir şey alırım.
Ha sen...
<laughs> Tamam.
Tamam.
Ee, şimdi burada on tane bardağımız var. Aybüke Hüma, kimden başlayalım?
Babamdan.
Peki. Muhammedciğim, sen hangi bardağı seçiyorsun?
Seç. Dört mü, beş mi, altı mı, sekiz mi?
İyi de benim Antalya uğurlu rakamım.
yedi numarayı aldı. <laughs>
İnşallah pekmezdir.
Şimdi çevirecek miyim?
Evet, çevireceksin. Bakalım içerisinde ne çıkacak.
Pekmez. Para.
Bakalım. Ne ki o?
Pekmez.
<laughs> Bakalım.
Hümacığım bir sus. Bu pekmez ya da
Değişik bir şey.
Hadi patlat.
Hayır, bilmiyorsun ama e, ısırman lazım.
değil, bilmiyorum.
Onu <laughs> yutman lazım. Yutmadı.
Evet.
İçinde ne kadar para çıktı?
Yutma, yutmaz.
Para çıktı mı?
İçinde elli lira çıktı.
<laughs> elli lira çıktı. Bir de birlik mi var?
Bir tane de bir lira var.
<laughs> Hadi iyisin.
Evet.
Hadi.
Ya bunu koklayabiliyor muyum?
Hay bak şöyle. <laughs> Şöyle yapacaksın.
Hayır, koklayamıyorsun.
<laughs> Her şey serbest.
Serbest mi?
İstediğini yapabilirsin.
Ayça bu ne? Sen alacak mısın?
İstediğini bir yudum, sen bir damla bile yutman yeterli ama görmem lazım.
<laughs> Neyle keseceğim bunu?
Ama hayır.
<laughs> Dişlerinle tabii ki de.
Hayır, ağzınla.
<laughs> Dişlerinle. Ne çıktı?
Hepsini birden,
Bu pekmez.
Ne çıktı?
hepsini birden.
Pekmez mi?
Hepsini birden.
Pekmez.
Tamam. Baban yuttu.
Hayır hayır hayır.
Baban yuttu, para onun.
Ben yuttum.
Baban yuttu, para onun.
Tamam, seç.
Evet.
Tamam, beş. Ben, ben bir, beş istiyorum.
Sen kaç numara istiyorsun?
Beş.
Ben...
Hayır, baban seçecek. Baban seçecek.
Ha.
Evet. Ha, ben mi seçeceğim Hüma için?
Evet.
Ha. iki, dört, beş numara. beş numara. Evet.
Oo!
Oo, yüz lira çıktı.
<laughs> yüz lira çıktı Hüma.
Evet.
Anne.
Babanınkinin iki katı.
Süt.
Değil.
Hayır, öyle değil. Bak böyle yapacaksın. Böyle üstüne
Ayça'nın maması.
<laughs>
Ne?
dişinle azıcık kesip yutman lazım.
Evet, dökülmesin. Evet.
Oo. Çok beğendi. Çok beğendi. <laughs>
Tamam tamam.
Of, bir peçete.
Şey, bardağın içerisinde değil de kenara koyar mısın Muhammed? Bardağın içine değil.
Bir tane de bozuk çıktı. Bozuk.
Bardağın içi neyse.
Dökülüyor ama mecbur.
Tamam, bir, bir bardağa hepsini koyabilirsiniz.
Oo, bana yüz lira çıktı.
Ben.
Muhammed sen kendinkini nereye koydun? Kendi bardağına mı koydun?
Ay, evet. Ay içeceğim.
Beş.
Şimdi Hüma bana seçiyor.
Hümacığım babana bir bardak seçer misin? Seçebilirsin.
Bir.
Bir.
Bir numara, evet.
Hüma bir numara ne var? Evet, bir numara var.
Bir numara.
Ne varmış?
Ne? Ne?
Lan lan bu ne? Ha, ama parası da güzelmiş.
Ne?
Parası ne kadarmış?
iki yüz lira varmış.
iki yüz lira.
Ben de yüz.
Oo!
Ama ben elli lira daha almıştım biliyorsun değil mi?
Evet, baban şu an senden önde gidiyor.
Bir de elli lira kazanmıştım.
Ee, aynen. Baban önde gidiyor Aybüke.
Ee, bu ne?
Bakalım.
Koklamak yok, ısırmak var.
Sırmak mı var?
Evet. Yoksa ısır...
Isırman, eğer yiyemiyorsan Aybüke yiyebilir onu.
iki yüz lira var, olur mu?
Hayır, eğer ısıramazsan bu paraları bana veriyorsun.
Acı biber salçası. Ay be, acı biber salçası.
Bir tane mi ısırırım?
Bir tane ısırdım yeter ta.
Yuttu ama Aybüke. Yuttuğu sürece para onun.
Evet.
Yutmazsa sen yutabilirsen para senin.
Şimdi ben Aybüke sana... Şimdi ben sana bir tane seçiyorum.
Süt çıksın, süt,
Evet.
Hümacığım.
süt, süt.
<laughs>
Süt. Bu ne?
Bir, bir lira para çıktı.
Bir lira mı çıktı?
<laughs>
<laughs> Para konusunda çok şanslısın Hüma.
Evet.
Anne, bu ne?
Bilmem, bilemem.
Onu sen tadına bakacaksın.
Hüma şöyle şöyle ısır. Anneciğim öyle değil.
Öyle yapma.
Bak böyle böyle baban.
Bak yukarıdan ısır ki.
Hayır anneciğim öyle değil.
Bak bırak ben tutayım sana.
Kaymak.
Kay
Peynir.
Aç ağzını. Isır.
Hı.
Isır. Gelmedi, gelmedi.
Gelmiyor.
Isırman lazım.
Bakayım patladı mı?
Aa. Atlamadım.
Bırak kendisi yapsın. Bırak.
Ha, şimdi patladı.
Bırak bırak kendisi yapsın.
Bu şekilde yapma. Aç ağzını. Aç ağzını, dökülmesin üstüne. Geldi mi ağzına?
Yoğurt.
Evet, bırak.
Ver.
<laughs>
<laughs> Ver şuraya.
Evet. Ne çıktı? Yoğurt mu?
Bırak şuraya, tamam.
Yoğurt. Çok ekşi.
Çok ekşi. <laughs>
Tamam, hadi bir lira kaptın. Şimdi sen
Hümacığım çok şanslısın.
Aybüke.
Ha. Dokuz.
Şimdi ne yapıyoruz? Seçeyim mi?
Seç.
Sen bana seçeceksin ama.
Tamam.
Söyle kaç numara?
Sekiz.
sekiz. Şu. sekiz değil mi? Evet, sekiz.
Evet. Bakalım ne çıkmış babana. Oo!
<laughs>
<laughs> Aa, bilemem.
Bu zeytinyağı.
Zeytin.
Ana elli lira çıktı. Kasa bana çalışıyor.
Bilemem. Bilemem onu.
Ha.
Ya bunu ben yemesem olmaz mı?
Yiyeceksin.
Yemezsen Aybüke onu...
Bütün paraları ben alacağım.
Ay niye bütün paralarımı alıyorsun?
Hayır. <laughs> Bir tanesini. Eğer baban yerse para şey Hüma yerse para Hüma'nın olacak.
Evet. Hayır, ilk sen.
Ona mı veriyorsun? Ona mı veriyorsun?
Yemezsin. Dur. Bana ver bir. Yemedi, bana ver. Bana ver. Yemedi, bana ver.
<laughs> Yedi yedi.
Bana vereceksin.
Aybüke yedi yedi. Suratını görmüyor musun?
Oh, iyi ki bana güzel şeyler çıkıyor.
Tamam Hüma. Şimdi Hüma bir numara.
<laughs>
Bir. İki.
Lan büyük para çıkmasın, bir lira çıksın Hüma'ya.
Bu. Çıktı.
Ha. Anam.
Oo.
Oho, iki yüz lira çıktı.
<laughs> Bakalım ne çıkacak. Aybüke öyle tutma anneciğim.
Pekmez. Pekmez. Üf, iğrenç.
Ben alabilirim. iki yüz liraya alayım.
Hayır.
Alayım ben iki yüz lira.
Hayır, bu benim.
Ama daha şey olmadı. Daha senin olmadı.
Oldu.
Ama ya var ya.
Onu yersen senin.
Ver ver.
Oo! <laughs> Kötü ol. Neymiş o?
Pekmez.
Pekmez. Dur.
Değil bence o.
Paraları kurtarayım. Onlar ekşisi biliyor musun?
Hayır bunlar, hayır onlar benim.
<laughs> Tamam, senin paranı kurtardım bak. Dur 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 dur.
Parasına da hemen sahip çıkıyor kızım.
Evet.
Çok ekşi.
Çok mu ekşi?
Tamam, o nar ekşisi köyden gelen.
Nar ekşisi demek ki.
Dur.
Paraları ben kaptım.
Evet.
Evet, iyi para kaptım bu sefer
Tadı
İki tane para.
hadi.
nasıldı?
İğrençti. E, çok ekşiydi.
Dur bekle.
Arkadaşlar sakın pekmez yemeyin evde çünkü çok ekşiydi.
O pekmez değil bebeğim, nar ekşisiydi o.
Hayır pekmez.
Ekşi ise nar ekşisidir.
Hayır.
Anneciğim. Hayır anneciğim öyle yapmam. Baban elini de silecek şimdi.
Dur, elimi temizleyeceğim.
Elimizi.
Ha bir şey söyleyeyim, elini temizleyeceğim ya. Bana şu paranın bir tanesini bana verir misin? Ellerini temizleyeceğim.
Hayır.
Ama ne, olur mu? Hayır. Ellerini temizleyeceğim. O benim olacak tabii ki.
Ama senin olmayacak.
Niye benim olacak?
Yok.
Ona verirsen onun olacak.
Ha?
Ona verirsen onun olacak.
Bunu bana ver, bu küçük. Şu büyük. Bu küçüğü bana bana ver. Olur mu?
Hayır. Hayır.
Hangisi küçük Hüma? O paraların hangisi küçük hangisi büyük?
İkisi de. İkisini de alacağım.
Birinin rakamı daha büyük.
Elini getir. Elini getir. Müdür elini getir.
İkisi de benim.
Ama bir şey sana söyleyeyim.
Ha.
Bence şu küçük şunu bana ver ya.
Hayır. Ama sonra sen kazan.
Bak şu yüz lira. Bak şu yüz lira, bu küçük. Bunu bana ver.
Hayır, hayır ya. Ama sen Kazanmış oluyorsun.
Yok sen kazandın, ellerini temizle, temizlediğim için bunu bana vermiş oluyorsun. Bak yüz lira var burada bak.
Yo.
Kızımın, kızımın yüzü de mahvolmuş.
Hayır.
Bakayım şimdi.
Bana ne?
Koluna falan hep sıçradı.
İkisi de benim.
Neyse bir şey olmaz.
İkisi de benim. Bak ikisi de aynı.
Şimdi sen bana şey yap.
Anneciğim patlattın sen ama onu. Dişinle hafif.
Sen bana şimdi bir tane...
Bak ikisi de aynı, gördün mü?
Tamam bak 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 bir şey sana söyleyeyim. Bir dakika bakar mısın? Bak bu kaç para biliyor musun?
Yüz.
yüz. Bu küçük.
Hayır.
Bu küçük para. Onu bana ver.
Anneciğim.
yüz lira senin olsun, olur mu?
Anneciğim seni bak kandırıyor.
Şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir, bak bunu bana ver, ben şu elli lirayı sana vereyim.
Tamam.
Tamam mı? Peki anlaştık. Teşekkürler benim güzel kızım. Oh benim aşkım.
<gasps> Anneciğim o iki yüz liraydı.
Hayır hayır. Babasının aşkı. Oh tamam.
Bir şey olmaz.
Anneciğim.
Bir şey olmaz.
Hadi devam ediyoruz şimdi.
Senin paran az ama.
Bana ne?
Şimdi sen bana bir tane bardak seçiyorsun.
Bana ne?
Ama sen hile yaptın Muhammed, hayır.
Hayır hayır hayır.
Bana ne? Bir şey olmaz.
Ha benim kızım ya.
Kendi rızanla mı veriyorsun?
Evet.
Tabii ki benim kız.
Dört.
Dört mü?
Evet dört.
Şu kaç? Şu dört. Değil mi? Evet.
Evet dört alıyorsun.
Dört.
Dört alıyorsun.
Oo. Seni bir daha öpebilir miyim?
Oo. Hüma hep sana iyi şeyler çıkarıyor bak, görüyor musun?
Evet.
Bu süt mü?
Dur şu paramı yapma, karışma.
Bilemem. Bilemem.
Hayır ben senin ağzına sokacağım.
Dökülmesin üstüme. Üstüme dökülür ama.
Tamam sen kendin.
Baban kendisi yapsın anneciğim. Herkes kendisi yapacak. Bakalım babanın yutabilecek mi onu? Neymiş o?
Süt.
Süt bana ver o zaman.
Aa.
Hadi bunu da al.
Evet.
Şimdi ben sana seçiyorum bir tane.
Beş. İyi ki pekmez gelmiş.
Ayça'm. Gel babaya gel.
Ne olur bir numara seç.
Gel benim güzel kızım gel.
Bir, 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 bir. Bir numara bir.
Bir yok, bir gitti.
Bir numara. Al üç numarayı.
Şu an üç, beş, dokuz var.
Ayça'm.
Oo, oo, aa,
Ya. Ne?
Aa bir de burada param varmış.
aa.
Paranı unutmuşsun.
Aa.
Kaç lira?
Muhammed senin az önce midenin bulandığı şey neydi bir söyleyeyim mi?
Beş lira.
Sıvı, sıvı yağ.
Zeytinyağı mıydı benim aldığım?
Değildi.
Dökülür. Bak bırak. Döküldü mü? Açtın mı?
Hafif dişinle çok az bir şey, çok az bir şey, çok az bir şey.
Dökülmesin.
Patlayacaksın.
Geldi gel.
Neymiş ya?
İğrenç sıvı yağ. Paramı temizleme.
Tamam paranı temizlemiyorum.
Ben...
Oh ben kaç kaç lira kazandım.
Sende bir sürü para var ya. Aa, bir sürü para var.
Evet.
Elini temizle.
Bunlar bunlarla her şeyden satın alabilirim.
Tamam. Kaç numara alıyorum?
Evet. Sıra kimde? Sıra babanda.
Beş.
Beş yok. Ya bu ya bu. Hangisini seçeceğim?
O beş ya zaten o.
Üç yok.
Hangisi beş?
beş, üç mü? beş o.
Bu hayır, bu altı.
Emin misin?
Dokuz.
Tamam dokuz.
Hayır, dokuz burada.
Dokuz.
Tamam bu altı, bu dokuz. Fark etmez. Hangisini alayım?
Tamam. Dokuz.
Hüma.
Ha. Tamam altı altı altı. Ya hayır hayır hayır
<laughs> Hayır, kaldırmıyoruz.
Olmaz artık. Ben aldım ama olur mu?
Kaldırırsanız yenersiniz.
Tamam. Hadi tamam.
Kaldırırsanız yenersiniz.
Lan bakıyorum paraya. Ben ben daha çok parayla ilgileniyorum.
Hadi, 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 hadi.
Oo, babanınki.
Hadi, hadi kaldır, kaldır.
Ay bir dakika kaldırma. Niye kaldırıyorsun?
Kaldır, kaldır.
Belki bunun içinde az para vardır. Bir saniye.
Hayır.
Hayır ama öyle olmaz. Hayır, hayır. Kabul edilmez, kabul edilmez.
Hayır, kabul edilmez, kabul edilmez.
Ama ben kızımla para...
Baban hile yapıyor.
Burada çıkan para kaç para çıkarsa çıksın seninkiyle değiştireceğiz, tamam mı kızım?
Tamam, yüz, yüz lira o zaman.
Tamam. Yok yüzde elli bana ver yeter. Bununla çıkan parayla.
Değiştireceksin ama.
Tamam.
Değiştireceksin ama Muhammed, tamam mı? Değiştireceksin ama. Bak söz verdin. Bak laf söz ağızdan bir kere çıkar.
<laughs>
Hadi,
Ben
Hayır daha söz vermem.
hadi.
değiştireceksin.
Tamam değiştireceğim.
Aha!
Şunu alayım. Teşekkürler güzel kızım.
Hümacım değiştirme.
Kirli.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bence değiştirmemelisin.
Hayır hayır. Ayça.
Bu beş lira.
Koy oraya kızım.
Baban elli lira aldı senden.
Koy kızım oraya.
elli lira.
Baban.
elli al kızım, bu senin olsun, bu babanın olsun. Tamam bir tane.
Tamam.
Aferin benim aşkım. Babasının kuzusu. Bir de babana bir öpücük verir mi?
beş olsun.
Yok bu da senin olsun. Babana bir öpücük verir misin? Ay pardon özür dilerim.
Bunu da ben alırım.
Anam.
Kızım baban seni dolandırdı.
Ha bu ne lan bu? He tamam bu. Bu ketçap.
Kızım baban, baban seni dolandırdı.
Ben ne yapayım?
Kandırdı seni.
Benim beş liram var zaten.
Evet.
Zaten benim beş liram var.
Ketçap. Tam senin olsun. Ketçap bu. Kızım.
Şimdi ben sıra.
Sıradaki.
Son.
Ben sıradaki ben. Benim
<laughs> Ayça gelsene babaya. Gel benim güzel kızım gel.
Ne çıkacak bakalım.
Gel baba.
Aa.
Ne çıktı?
Ne çıktığını inan ben de bilmiyorum.
Aa ben bildim.
<laughs>
pekmez.
Hayır.
Hayır.
Hayır ben bildim.
Ama içmen lazım. İçmezsen bab- babam parayı alacak.
İçmesi lazım. Gel gel, gel baba.
Bütün mü?
Muhammed yardım etsene Aybüke.
Ya bu ne ya?
Bu ne biliyor musun?
Ne?
Ağzını kapıyı kapat Ayça'm.
Ne? Ne
Ağzını aç ağzını.
Bence hepsini içebilirsin.
söyle söyle söyle.
Hayır.
Bence hep ben bir şey sana söyleyeyim mi?
Hayır öyle olmuyor.
Bak ben sana bir söyleyeyim mi?
Ama sen parayı değiştireceğiz.
İçemezsen baban içsin.
Hayır neden para değiştirelim ki?
Evet değiştireceksiniz.
Tamam değiştireceğiz.
Kızım haklı.
Ayça ver onu. Ver onu kızım. Tamam değiş.
Bu, bunu ben alıyorum.
Hayır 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 hayır. Bak şunu veriyorum şunu alıyorum. Tamam tatlım bir sürü bozuk var.
Hayır.
Muhammed.
Hayır ama bak senin kaç paran oldu? Bak bak. Bak bir, iki, üç, dört, elini kaldır. beş, altı, yedi. yedi tane paran oldu. Bak benim kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Senin yedi oldu, benim altı oldu.
Hayır, seninki daha bir sürü var. Ben...
Hayır ama bak bir şey sana söyleyeyim. Bak senin yedi tane, benim altı tane.
Anlaştık mı?
Ee, anlaşmadık.
Evet. yedi altı.
O zaman bana bir tane veriyorsun bunu yediğim için.
Anlaştık. Sana verdim zaten. Sen aldın zaten.
Hayır, hayır açmayacağım.
Aç ağzını aç. Bak bir şey sana söyleyeyim mi?
Açmayacağım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bunu
O zaman baban yesin onu, paranı ona ver.
sen bunun hepsini içersin. Ben sana söyleyeyim.
Oranın içinden çıkan parayı baban alacak.
Bu senin en çok sevdiğin bir şey.
Ne?
Sen bunu çok seviyorsun. Aslında sen bunun ne olduğunu biliyorsun.
Ne?
Birazcık düşünsen yeterli.
Hmm, su mu?
Hadi Aybüke. Hayır.
Bu suya benziyormuş. Bir baksana.
Ya. Ya ne ya? Söyle.
Sen bunu çok seviyorsun.
Ya söyle.
Çok seviyorsun bunu.
Ay ne olur söyle. Tamam söyle söyle.
Aç ağzını aç, ağzını aç.
İlk söyle içeyim. Söyle içeyim.
Ben bunu açayım ya.
O zaman para babanın.
Hayır hayır.
Hayır.
Ağzını aç.
Tamam ne?
Tamam, yem- yemin ediyorum sana sen bunu çok seviyorsun.
Ya ne olur söyle. Söylersen içerim.
Sen zaten bunu içmek zorundasın. Ama sen bunu çok seviyorsun.
Yoksa pa- Muhammed tamam sen hiç parayı al.
Yok, bu para benim kızımın parası.
Sonra değiştireceğiz ama.
Hayır canım, neden değiştirdin?
Evet.
Aa, sen, senin yedi tane paran var.
Sen de değiştireceksin. O iki defa değiştirecek.
Benim koca kar, benim altı tane.
Sadece değiştirecek, senin olsun demiyor zaten. Değiştirecek, evet.
Kola.
<laughs> Demiştim ben sana. Çok seversin diye.
Evet, Hüma hepsini içti. Çok seviyor çünkü. <laughs>
Evet arkadaşlar, ben paramı alayım. Ya benim altı tane, Hüma'nınki yedi tane, bir sürü var ya.
Bitirdim.
Of, kızımın bir sürü parası var ya. Ben paralarımı aldım.
Oo bitirdim.
Aybüke, güzel miydi?
Evet Hüma.
Güzeldi.
Aybüke.
Evet Hüma.
Hadi bay bay, ben paralarımı açıp ben paralarımı alıp kaçıyorum.
Bekle, kaçma, dondurmacıya gideceğiz birazdan. Gidip dondurma alacağız. Burada yeni bir dondurmacı buldum.
Par
O abla, sen dondurmacı ablan olsun mu?
Evet.
Tamam.
Basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizi seviyorum çiçeklerim. Görüşürüz.
Ayça. Bekle kızım, burada resim çekeceğim ben.